Evet, şimdi sıra geldi nav divini yapmaya. Öncelikle bunun için biz bir sayfa daha ekleyelim. Sayfa yeni ekle. İletişim diyelim. İletişim içerikleri diyelim. Yayınla diyelim. Tekrar bakalım. İletişim sayfamız da geldi. Şimdi bu nav divini şekillendirme, e, şekillendirmeye çalışalım. Nav divini e, şuradan hızlı yapmak açısından saat ve tarih divini kopyalayalım. Style'ını. Tekrar buraya biz nav divi diyelim. Nav divi. Burada bize lazım olmayanlar font size, toma, onlar gitsin. Border'lar lazım. Height lazım. Width lazım. Bu şekilde kaydedelim. F beş diyelim. Tamam, gayet güzel. Ve margin margin tire top on P X diyelim. Daha sonra bu style'daki nav'la ilgili U L'leri, Li'leri iptal edelim. Nav bu gitsin. U L'ler gitsin, Li'ler gitsin, visited'ler gitsin, hover'lar gitsin. Current bunlar hepsi gitsin. Current de gitsin. Şimdi bakalım. Evet, gayet güzel. U L'lerimiz geldi, Li'lerimiz geldi. Hemen biz C S S'imizi vermeye devam edelim. Hemen alta gelelim. Diyez nav ul. Hemen buraya display block diyelim. Daha sonra bunu kopyalayalım. Nav ul li diyelim. Nav ul'a width'ine yine üç yüz sekiz piksel diyelim. Display block li, li'lere biz float float left diyelim. Daha sonra temamıza bir bakalım. Toma on ikiymiş. Rengini de hemen alalım. Kopyalayalım. Alta gelelim. Diyez nav ul'un içindeki li'nin içindeki a linkler ve diyez nav ul li a'nın içindeki visited özelliği diyelim. Buraya önce color'ı bir verelim. Daha sonra font family Toma diyelim. Daha sonra font size burada kapatalım. Font size on iki piksel diyelim. Şimdi bir bakalım tekrar. Geldi. List, e, şurada list list style type none diyelim. Li'lere temamıza bakalım. Bir bakarsak on dört piksel diyoruz. on piksel verelim. Mar, e, onu şöyle yapalım. Refresh ul li box'a gelelim. İç boşluk verelim. Right'tan on, e, on diyelim. Left'ten on diyelim.
Save all diyelim. Hemen şuradan şu çizgi derinlik sağlaması açısından bu çizgiyi biz direkt resim olarak alalım. File, new, ikiye yirmi altıymış. Yapıştıralım. Bunu yaklaşalım. Insert Rectangle Slices diyelim. Daha sonra P N G otuz iki maddesi olmasın. Export Selected Slices diyelim. Buna da nav line nav line diyelim. Daha sonra tekrar Dreamweaver'a gelelim. Nav ul li box'ına bakarsak background'una browse diyelim. Navline P N G no repeat, e, Y ekseninde de center olsun diyelim. Hemen burada tema yolumuzu kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. F beş diyelim. Resmimiz yine gelmedi. Şu position'ı bir kaldıralım. Evet, çizgilerimiz geldi. Nav ul li'ye box'ına height'ına yirmi sekiz diyelim. Nav ul'un height'ına da yine yirmi sekiz P X diyelim. Şimdi background position'ı tekrar verelim. Background position center diyelim. Tekrar bir bakalım. Ayrıca resme de li'ye de ortaladı. Bunu şuradan tekrar Y'den center diyelim.
Tekrar bakalım. Yine aynı. O zaman background position left diyelim. Center diyelim. Evet, left'e geldi. Şimdi bu A'ların line height'ına yirmi sekiz P X diyelim. Evet. Daha sonra ulu nav ul top eksi on piksel geri çekelim. Eksi on piksel geri çektik. Margin top diyeceğiz. Margin tire top eksi on piksel. on piksel çok oldu. Biz bunu beş piksele çekelim. beş de çok oldu. Direkt sıfır yapalım. O zaman burada hiç margin top'ı vermeyelim. Biz body'de sıfırlamalar yapmıştık. O sıfırlamaların içine ul li ekleyelim. Ul li ekleyelim. Tekrar bakalım. Gayet güzel menümüz ortaya çıktı.